Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Bir video çekimine daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün elektrikli, tasarruflu kalorifer peteklerimizin tanıtımını yapacağız. Bu üçüncü videomuz oluyor arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim ben size. Ee, ilk parti iki yüz elli iki yüz altmış beş watt'tı biliyorsunuz. Bu ikinci parti e, üç yüz üç yüz on beş watt arkadaşlar. Yani bu çok büyük tasarruf. Bir elektrikli soba düşünün. E, elektrikli sobalar biliyorsunuz e, ne kadar olduğunu. üç bin üç bin beş yüz watt e, civarında. E, yani oradan e, mukayese edin. üç yüz üç yüz on beş watt diye bahsediyorum. İkinci videomda e, biliyorsunuz bunları ben anlattım özelliklerini. Yine anlatacağım. Ama telefon konusunu söyleyeyim size. Yani bana ulaşmanız e, konusunda. E, videomuzun altında benim direkt telefonum var. Bilginiz olsun. Öğlen on iki otuzdan e, gece ona kadar beni arayabilirsiniz. E, ben on iki demiştim ikinci videomda ama onu biraz geri çektim. Çünkü aşırı bir talep ve arama var arkadaşlar. E, o saati biraz geri aldım. on iki otuzda bizim telefonlarımız açılır. Çünkü arkadaşlar on iki otuza kadar biz imalat atölyesindeyiz. on iki otuzda buraya laboratuvara geliyoruz ve telefonlarımız faaliyete geçiyor. Yani on iki otuzda açıyoruz telefonlarımızı. Bilginiz olsun. Bunlar üç yüz, üç yüz on beş watt arkadaşlar. Ee, ısılarına gelince ısılarını söyleyeyim size ben. Yaklaşık otuz dereceden doksan dereceye kadar ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar bunları. Ee, şu nokta, bu nokta arkadaşlar buradan buraya kadar e, yetmiş beş santim. Yüksekliği ise elli santim. Ee, şöyle göstereyim. Şu eni ise sekiz santim. Yani evi kaliferli evlerdeki peteklerle eni hemen hemen aynı. Onlar yaklaşık dokuz on santimdir. Bu sekiz santim. Daha estetiktir, incedir. Daha estetiktir. Ee, şeyi sormuşsunuz sorularda. Ee, ilk partide çok soru geldi çünkü. Yağla mı çalışıyor? Yağlı petek mi? Sulu petek mi? Değil arkadaşlar. Bunlar kuru petek. Ee, çalışma sistemi de şu. Bunun içinde saçlar var arkadaşlar. İç kısmında. Alttan giren soğuk hava, evin içindeki soğuk hava Üstten sıcak hava olarak çıkar. Evin içindeki ısıyı bu şekilde sirküle eder. Ee, yani içindeki saçlar o giren soğuk havayı ısıtır, sıkıştırıp buradan yukarı atar. O yüzden şu kısım arkadaşlar çok ısınır. Bilginiz olsun, yetmiş beş seksen derecelere çıkar burası. Elinizi değdirdiğiniz zaman yanma hissi verir. Yüzünüzü yaklaştırdığınız zaman buraya ısının vurduğunu hissedersiniz. Ön kısmı ise arkadaşlar, orayı biraz biz ısıyı absorbe ettik. Yani, e, burayı şöyle ki, e, kırk kırk beş derecelere çıkar burası. Yani bilginiz olsun, bunun üstüne çıkarmadık burayı. Bütün ısıyı buradan verir. Hızlı bir şekilde. E, kaç metrekare yeri ısıtır? E, on metrekare yerdir arkadaşlar bir tanesi için. Yalnız burada söylemek istediğim şu, on metrekare yer derken arkadaşlar, e, ısı kaybı olmayacak arkadaşlar. Evinizin ısı kaybı olmaması lazım. Yani ısı kaybı olan yerlerde ne koyarsanız koyun hiç fark etmiyor. Yani hiçbir şeyle ısıtamazsınız orayı. Hatta bir arkadaş aradı. Dedi ki abi dedi, ben dedi benim evimde palet sobası var. E, bu palet sobası yani düşünün üç yüz üç yüz elli derecelerde ısılar veriyor. Evi ısıtamıyormuş. Bununla ısıtabilir miyiz diyor. Dedim yani onunla ısıtamıyorsan bun, bundan dedim elli tane koysan ısıtamazsın. O ev yani e, ısı kaybına açık bir ev belli ki. Yani pelet sobasıyla ısınmayan e, bir yer, inanın bana oraya fırın koysanız gene ısınmaz. O yüzden yani bir şey alırken evinizin durumunu da göz önünde bulundurun arkadaşlar. İşte alt katınızda kalorifer yanıyor mu? Üst katınızda yanıyor mu? Eviniz müstakil mi? Ee, bunlar çok önemli. İkinci şıkta arkadaşlar yerden on beş santim yukarı asmanız gerekiyor bu, e, petekleri. Çünkü sebebi şu, soğuk hava kitlesi yer, yer seviyesindedir arkadaşlar. Bunları duvara yerden on beş yirmi santim yukarı asmanız gerekiyor ki alttaki soğuk havayı alttan içine alabilmesi için. Ee, o yüzden, e, yani tekerlek koyalım da bunlara kullanalım, sağa sola itelim e, mantığı yanlıştır. Bu elektrikli soba değildir. E, kalorifer peteği mantığıyla çalışan, e, ürünlerdir bunlar. E, pencere altlarına konur. Çünkü soğuk hava kitleleri pencere önlerinde olur, duvar kenarlarında olur. Yani oralara koymanız lazım.
Wattı konusunda hiçbir tereddüdünüz olmasın. Ben bunu taahhüt ediyorum. Yani üç yüz üç yüz on beş watt diyorum. Ee, çalıştığı zaman üç yüz wattlara iniyor. Çünkü soğukken rezistans, e, çok watt çeker. Yani on beş watt falan oynama olur. Ama ısınmaya başlayınca direnci değişiyor, watt düşüyor. Ee, sarfiyatı da arkadaşlar söylediğim gibi şöyle söyleyeyim size. Bugün, e, ikinci ayın on biri iki bin yirmi beş, e, bir tanesi yirmi dört saatte yaklaşık on bir on iki lira yakar arkadaşlar maksimum. E, bugünkü fiyatlar, e, dahilinde. Çünkü benim evimde iki tane var. E, kendim kullanarak bunu, e, söylüyorum. Çok eminim yani. Wattı konusunda da taahhüt ediyorum. Wattı üç yüz üç yüz on beş watt'tır. E, hiç kuşkunuz olmasın, e, bu konuda. E, ikinci videodaki parti nerelere gitti? Onu söyleyeyim size ben. E, çok enteresandır. Marmaris, Bodrum, e, Antalya, Antakya, Hatay, Adana, e, o ürünlerin hemen hemen hepsi o tarafa gitti diyebilirim size. Çok enteresandır. E, ama çok seviniyorum oralara gitmesine. Şundan dolayı bunlar orada daha tasarruflu çalışır. Çünkü, e, bildiğim kadarıyla sıcak iklim. İşte İzmir'in bazı, e, yerleri çevresinde aldı. İşte o sıcak iklim olan yerler çok aldı bunlardan. E, bana da ilginç geldi yani. E, bilginiz olsun. E, bunlar arkadaşlar yaklaşık üç dört gün sonra, e, bu yeni partiyi süreceğiz gene tekrardan. Çok bekleyen var çünkü bunları. Ee, gene sorularınız olursa videonun altındaki, e, telefonumdan bana ulaşabilirsiniz. Öğlen on iki otuzdan gece ona kadar, e, on iki otuzdan evvel aramayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bana ulaşamazsınız. Atölyede kapıyoruz biz telefonları. E, orası biraz da, e, yani çekim dışında kalıyor. Yani konuşmamız zor oluyor orada. Kesik kesik geliyor. O yüzden, e, sizden ricam on iki otuz öğlen, e, akşam ona kadar beni arayabilirsiniz. E, garanti konusuna gelince arkadaşlar. Şimdi garanti konusunda size çok enteresan bir şey söyleyeceğim. İki sene garanti veriyorum ben bunlara.
Fakat şöyle bir gerçek var. Bunlar biliyorsunuz engabeli e, malzemeler, ağır malzemeler yedi kilodur. Buradan müşteriye göndermek kargoyla, bozulduğu zaman tekrar geri gelmesi çok acayip kargo masrafları tutuyor. Yani çok yüksek e, kargo fiyatları biliyorsunuz yani. Ateş pahası oldu. E, basit bir şey yapalım dedik. Yani insanlar kendileri e, cihazda bozulma olduğu zaman, yani on iki yaşında bir çocuk bile onarabilecek şekilde e, tasarladık biz bunları. Bakın şurada önünde vidalar var, görüyorsunuz. Bu vidaları açtığınız zaman şu panel komple çıkıyor. Çıktığı zaman arkadaşlar rezistansları bunun geçme. Biz kendimiz sarıyoruz rezistansları. Geçme ve soketli. Yani o kadar basit ki. Yani yaklaşık, yani şöyle söyleyeyim size, üç dakikanızı almaz. Şu kapağı açtıktan sonra rezistansı yerine takmanız. Biz size rezistans gönder-, gönderiyoruz. Yani bu malın bize gelmesi, tekrar geri gitmesinden dolayı, e, büyük bir külfet oluyor. Rezistansları gönderiyoruz. Kendiniz takıyorsunuz. Yani bu kadar basit takması, yani çok çok basit yaptık yani. Bilginiz olsun. Rezistansları çok uzun ömürlü arkadaşlar. Çünkü neden uzun ömürlü? Rezistanslar bir elektrik sobası gibi akkor haline gelmiyor çünkü. Akkor haline gelen rezistans çok çabuk incelir, ömrü kısa olur. Bunun rezistansı akkor haline gelmediği için normal elektrikli sobaların rezistansından dört beş kat daha uzun ömürlü. Bilginiz olsun. Termostatı da öyle. Gazlı termostat çok uzun ömürlü. Bilhassa gazlı termostat yaptık. Bakın, e, çok uzun ömürlü. otuz dereceden doksan dereceye kadar ayar yaparsınız. Aynı zamanda da açma kapama düğmesidir. Sıfıra getirdiğiniz zaman petek kapanır. Ee, soruyordunuz yani bunun açma kapama düğmesi yok mu diye. Hem açma kapama düğmesidir hem ısı ayar düğmesidir burası. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, videoyu fazla da uzatmak istemiyorum açıkçası. Ee, az olsun öz olsun diyorum. Ama benim tek ricam var sizden. Ee, İstanbul'da, İstanbul dışına alacaksanız, İstanbul'da akrabalarınız varsa lütfen onları bizim laboratuvarımıza gönderin. Isısına ve wattına bakarak cihazları alsınlar. Bu bundan önceki parti inanın hep öyle gitti. Yani buraya Mesela Antalya'ya gönderecektim. Birisi geldi. E, dedi ki ben Antalya'ya götüreceğim. Birisi işte aradı beni. Ben birini gönderiyorum diye. Burada ısısına baktı. Wattına baktı doğru mu diye. Alıp gitti arabasıyla. Yani tanıdıklarınız varsa, e, talebiniz olursa, bir akrabanız varsa veya bir arkadaşınız buradan götürmese bile gelsin baksın ısısına, wattına, o şekilde alsın. Çünkü watt'ta gene diyorum, taahhüt ediyoruz bunu arkadaşlar. üç yüz üç yüz on beş watt. Çok tasarruflu yani. İşte alüminyum olması da çürümez, paslanmaz, dökülmez, ömürlük e, bir alet. Sadece arkası alüminyum değil arkadaşlar. bir milim kalınlığında saçtır e, arkası. E, fakat işte bu önü, çerçevesi, her tarafı alüminyumdur. Estetik. E, çok güzel duruyor yani evde. E, ben evimde kullanıyorum. Eşim gerçekten çok beğendi. Yani biraz mobilya tarzını da andırdığı için insanların hoşuna gidiyor. E, valla söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Hani unuttuğum bir şey vardır. Sizin sormak istediğiniz bir şey vardır. Lütfen arayın. Yani gece ona kadar hiç e, sıkılmadan, çekinmeden tele, her telefona cevap veriyorum. Zaten binlerce insan aradı. E, yani onlar e, yorum yazamıyorlar tabii. Ben yorumları kapadım. Yorumları kapama sebebim de şu, bilginiz olsun. E, bu sektörde arkadaşlar çok saldırı oluyor. Şimdi bu wattlarda petek yapan yok Türkiye'de. Biliyorsunuz, araştırın. Bakın üç yüzü üç yüz on beş wattlık petek var mı? Yok yani. Yani zaten sattıkları peteklerin wattlarını da yazmıyorlar biliyorsunuz yani. Kimse yazmaz ama ben söylüyorum, yazıyorum reklamlarımın altında üç yüz üç yüz on beş watt kesin taahhüt ediyorum. Yani bilginiz olsun. Ee, yani söyleyeceklerim bu kadar. Beni arayabilirsiniz hiç çekinmeden. Öğlen on iki otuzdan gece akşam ona kadar arayın. Yani benim unutup söyleyemediğim bir şey varsa sorun, ben size cevaplayayım. Ee, hepinize saygılar arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için. Hepinize teşekkürler.